İsimler kaderi nasıl etkiliyor? Kaderimizi etkileyen birçok etken vardır. Fakat bunların en önemlisi doğum tarihimize göre bize konulan isimdir. Kaderin şifresi, harflerin özellikleri ve etkilerinin kelimelere, isimlere sirayet ederek dünya âlemindeki tüm varlıklara yansıması ve harflerin hikmetlerinin, sırlarının anlaşılmasına yönelik bir ilimdir. Bu noktadaki en ilginç analizler insanın isimleri konusunda yapılanlardır. İnsanın isminin kaderine yaptığı etki bu ilim konusu içerisinde değerlendirilmektedir. Antik Mısır'dan Roma İmparatorluğu'na kadar tüm toplumlar isim analiziyle ilgilenmişlerdir. Romalılar nomen est omen yani ismimiz kaderimizdir diyecek kadar kesin bir inanışa sahiptirler. Harflerin gizemi İsrailoğullarında da değişik boyut kazanmış ve harflerle kişilik ve yaşam yorumlanmaya başlamıştır. Yine Babil, Kalde, Asur ve Ön Asya site devletleri bu yöntemle çeşitli analizler yapmışlardır. Kişinin isminin onun kaderini etkilediğini daha sonra Araplar da kabul etmişlerdir. Özellikle Hazreti Muhammed, evlatlarınızı güzel isimlerle çağırın ki onlar güzel bir şekilde anılsın. Hadisi ve adı savaş anlamına gelen bir sahabenin barış anlamına gelen kelimeyle değiştirmesi, isimler ve üzerindeki etkilerinin İslam aleminde de üzerinde önemli durulması gereken bir nokta olarak görülmesine kapı açmıştır. Anadolu'da da çok yaramaz ve çok sık hastalanan çocuklar için çocuğun ismi ona ağır geldi sözünün söylenmesi, zaman zaman isimlerin değiştirilmesi gerektiği bu konuya ülkemiz insanlarının da yabancı olmadığını göstermektedir. Çünkü isimler ilahi alemde adeta bir kod özelliği taşır ve sürekli zikredile zikredile çok yoğun kozmik bir etki alanı oluşturur. İslam alimleri de bu konuda ciddi araştırmalar yapmış ve Hazreti Muhammed'in ismindeki M harflerinin ebced değerinin kırk olduğu ve bunun da kendisine kırk yaşlarında peygamberlik geleceğinin işareti olarak yorumlanmıştır. Yine Kur'an-ı Kerim'de geçen beldetün tayyibetün, orası güzel bir yerdir deyiminin karşılığı sekiz yüz on ikidir ve bu hicri olarak sekiz yüz on iki rakamı da İstanbul'un fetih tarihi olan miladi bin dört yüz elli üçü göstermektedir. Herkesin arzu ettiği hayatı yaşaması dileğimle. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sevgiyle kalın.